Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Far Cry Primal'a başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugün Far Cry Primal'a başlıyoruz. Bu oyun milattan önce bilmem kaça dayanıyor, ben de bilmiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Bakın ciddi söylüyorum. Abone olun ve like atın. Atmayı unutmayın demiyorum, bak atın. Laf fazla uzatmaya gerek yok. Hadi o zaman Far Cry Primal'ın birinci bölümüne başlayalım arkadaşlar. Ya ayak sesleri var. Bu kim? Oyun başladı arkadaşlar. Ooo, Mamut. Mahmut geldi. Oo, Mamut. Oğlum bunlar var ya, bir tanesi bizi görse kaç tane mamut var burada. Ne kadar kalabalığız. Aa bak konuşmuyor. O zamanlar konuşma icat edilmemiş mi? Ya da sessiz olmak için böyle böyle yapıyor. Takkar mı? Benim adım Takkar mı? Ben kime takkar? <laughs> ESC geç. Dur geçme. Ay. Nasıl iptal edeceğim? Aa. Bu ne? Suymuş. Oğlum bak. Oğlum beni gördü bu. Beni gördü. Gelme lan. Yürü git lan. Yürü git. Aa! Biz bulduk. Ölmek. Ben. Ne oldu? Ha, sessiz gideceğiz. Fark etmek için C tuşuna basarak. Şimdi bizi fark etmiyorlar ya. Dur lan, beni bekle. Dur dur biraz bekleyek. Biz bulmak. Küçük mamut. Sürüden ayırmak. Şu küçük olmak. Saldırırsak mı? Ay ben bunu kaya zannettim. Bu mamutmuş amına. Biz yemek yemeden çok gün gitmek. Ya mamut yemek ya da biz ölmek. Orada küçük mamut. Hazır ol takkar. <laughs> Neyse ben okumayayım da. Şimdi oyunun keyfini bozur. Bunu mu avlayacağız oğlum? Bunların hiçbir küçük değil ki. Koş koş! Koş! Takkar yanıyorum. Aa! Yanıyoruz. Aa, ateş söndür. CTRL CTRL CTRL. Heh. Çok korktum. İyileş iyileş iyileş. Ben iyileşmek. Heh, bu benim canımmış. Attım. Kafadan yedim. Dur mızrak al. Amına kodum seni. Amına kodum. Kaç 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 kaç. Yumruk. Aa, git. Git başımdan. Şuradaki mızrakları alalım da. Mamut kaçıyor. Mamut. Mamut'u takip et. Mamut. Baştan ye. Son mızrak. Mamut'a yaklaştım. Mamut'a yaklaştım. Öldü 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 yumrukla. Ay. Ya mızrağım yok dur. Heh, Takkar ölüyor Takkar. Takkar öldür. Takkar öldür onu. Al mızrak al mızrak. Takkar öldür onu Takkar. Takkar öldürsün Takkar seni. Seni Takkar reis. Uuu. Güzel av kardeşim. Sağ ol. Ben Takkar. Öldürmek mamut. Bak mızrakları dikmiş. Özgürlüğe yürü. Allah ne oluyor lan? Lan yürü git. Kaçma kaçma. Geri çekil geri çekil. Sen geri çekilmek. Yemeği bize bırakmak. Bırak. Bırak ulan. Bırak. Aa, dragon geldi. Şey ne dragonu? Kaplan aslan bir şey geldi. Öldür öldür.
Lan ne oluyor, içeride bir şeyler oluyor. Adam mızrağı yedi. Takkar. Takkar dur. Takkar dur. Aa! Aa! Oo, kurtuluşumuz yok. Bitti, kurtuluşumuz yok. Oo, bir de yuvarlanıyoruz. Duster miydi neydi bu? Oo, takkar gitti takkar. Takkara taktılar. As. Gördün mü kaplanı? Biz avladık mamutu, geldi yemeğe kondu ya. Şerefsiz. Ne oluyor oğlum, başımız dönüyor. İyi misin? Hiçbir şey görmüyorum. Bu ne ya? Ay böbreği dışarı çıkmış. Durma takkar. Orası topraklarını bulmak. Kayıp bir şeyle kardeşlerimizi bulmak. Sen. Ben bu acıya dayanamam ya. Baba sana ne olmuş baba? Ula adam bari gömseydin gerizekalı, adamı niye böyle bıraktın ya? He gömmüş amına. Oros yolu. Yay lazım olmak. Kaliteli yay ha. Amına kodum. Kaçamaz kaçamaz. Şu bir. Şu iki yedi mi yemedi. Kaçamaz kaçamaz. Yok, imkanı yok, kaçamaz. Bak kanaya kanaya gidiyor bak. Aa bak ölmüş. Keçi 100. Şurada bir tane var. Şeyli. Bir adet vurdum. 7 7 7 7 kaçışı yok. Onun kaçışı yok. Şunun da kaçışı yok. Allah koş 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 koş. Bırak bey koş. Şu ağaçtan da şeyini al. Kaçamaz kaçamaz. Yok, imkanı yok. İmkanı yok. İmkanı yok. Tamam. Hoş geldin babana. Amına kodum. Kafadan yedi. Onun hiç kaçarı yok. Bir tane de fazladan olsun. Tamam onu hallederiz. Buradaki hayvan silindi mi amına? Al bunu. Keçi 100. Dur bak şurada bir tane avladık. V'ye bas. Heh. Aynen bak kaçmış kaçmış kaçmış. O biraz götten yedi ya, biraz çırpınır o. Ah burada. En fazla buraya kadar gelebilmiş. Nere bura? Geldik. Biz niye buraya getirdik? Şimdi ne yapacağız? He, kamp ateşi yakacakmışız. Akşam oldu oğlum, bir tane kamp ateşi yakana kadar. İyi ateş yaktık en azından. Bu ne? Ok. Daha önce burada biri yaşamış. Ben incelmiş. Şurayı yak. Yanıyoruz mu? Bana mı öyle geliyor? Yanıyoruz. CTRL'ye basalım. CTRL. CTRL ateş söndür. Öldük. İyileş. Son anda iyileştik. Ateş söndür. Kaçalım. Orman yangını çıktı. Orman yandı. Geçelim şuradan. Tam nereye gideceğiz? Ben orayı anlamadım. He bak. Buradan gelmiş. Sonra böyle devam etmiş. Böyle gelmiş. Böyle dönmüşler. Buradan aşağıya sarkmış. Tamam şimdi ne olmuş? Burada birkaç kere dolanmışlar. Burada biri mi ölmüş? Ne olmuş? Ara. Tam burada dövüş olmuş da hangisi amına? Gitmiş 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 gitmiş. Burada biri gelmiş. Yok.
Kanamış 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 gitmiş gitmiş gitmiş. Burada koku yükseliyor burada. Güçlü bence bunu öldürmek. Tamam devam edelim. Şunu da toplayak, bunlar işimize yarıyor. Ah siktir. Siktir git lan. Yakarım lan valla. Yakarım lan. Git lan buradan. Öldü mü? Gel sen de gel. Ateşten korkuyor hayvanlar. Aa, git. Git. Tam burada yine. Aa! Ara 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 ara. Aa! Arda ara Arda Arda ara Arda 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 Arda. Ya nasıl öldük ya? A'ya bas diyor, A'ya basıyorum ya. Uğlama orospu çocuğu, uğlama diyorum sana. Uğlama diyorum, uğlama. Uğlama diyorum. Sen kime uğladığını zannediyorsun lan? Kime uğladığını zannediyorsun? Hangiden lan? Hangiden? Baskın atmışlar bir de ya. Şuna bak ya. So, burada bir ateş yakmış. Çok fazla uzaklaşmış olamaz. Nasıl inmiş oradan aşağı? Havuz mu var aşağıda? Ay ateşim söndü. Burada ne oluyor böyle? Ha bu ne? Ben bunu anlamadım ya. Yukarıdan su damlıyor aşağı. Ay tutun bu ne? Aa gaz var burada. Oo ne gazı bu? Metan gazı. Alttan geçelim. Ana orada biri var. Bu kim oğlum? Birini bulduk. Lan bu bizim adam mı? Lan arkanda kaplan var. Salak mısın bacım, ne yapıyorsun? Gerizekalı kaplan geldi salak. Kaplan geldi. Lan kaplan geldi. Gerizekalı. Aa, yapana kadar bir arkana bak, sana kaplan geldi diyorum. Lan buradan. İyi misin? Koş. Git lan. Koş koş koş. Allah bak bak. Bak seninle ikinci karşılaşmamız. Üçüncüde seni pis ederim ha. Amına. Ay ay ne büyük lan bu. Kafası benim kadar. Bacım yürü bacım. Bacım yürü. Ya yürü hadi ya. Ne oluyor ya, karanlıktayız. Aha aydınlığa çıktık. Oo. Oros dağları mı burası? Oros yurdu. Ağlama bacım ağlama. Orospu mi dedin sen bana? <laughs>
Orospi.
Uy, o ne oğlum? Udam kim amın? Udam kulağı lazım. Udam kim? Udam kim? Bana öğretmek. Oğlum bu ne ya? Öldürdükleri adamın herhalde kulaklarını almış. Nereye çağırıyor oğlum beni? Orospu. <laughs> Bunlar arkadaşlar orospililer. Yani ayıp olarak bakmayın. Ya bizim yaşadığımız dağın ismi Orospi Dağı. Ya yemeyeceğim, sen bana ne yediriyorsun? Bu kim ya? Uyuşturucu sat bağımlısı mısın? Nesin? Tırnaklara bak. Hii. Ul Udam lideri Venjalları öldürmüş ya. Tamam sakin ol. Bacım dur bacım. Bacım ne yapıyorsun?
Udamı o orospi dağlarına getireceğim. Sen sakin ol. Ay kanıyor, kadın kanıyor. Ay bacım dur bacım, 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 bacım.
Bacım, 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 gül yüzlü bacım, bacım, bacım.
Bacım sen kurtuluşun yok gibi ya. Şimdi ne yapacağız? Yeşil yaprak bulmak, kaplanın yarasını iyileştirmek. Nereden bulmak ben yeşil yaprak? Derin yaralar. Görevi başladı. Eğer zaten daha önce bir kere olsun hikayeli oyun oynadıysanız bunu bilirsiniz. Bu kadın benim karım olacak. Harbi diyorum bak. Biliyorum abicim ya. Nereden toplamak ben yeşil yaprak? Ya daha önce zaten bak. Hikayeli bir oyun oynayan adam bunu bilir. İlk gördüğü kadın senin ömrü hayatın boyuncaki karın olur. Hikayeli oyunlarda genelde. Udam. Udam nerede udam? Aa! Udamlılar! Udamlılar gelmiş. Git. Udam, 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 udam. Udam, udam, udam. Göke bakıyor şeyle. Udam, udam, udam. Ana hoş geldin lan. Orospu çocuğu gördüğümüz bize saldırıyor amına. Ben zannettim sevdirmeye geldik. Yeşil yaprak alalım. Vay bu Vinjalılar. Bak fakir. Ya bu adamlar bizim Vinjalıları öldürmüş şerefsizler. He, ben şey diyordum. Şu an ben o kızı hiç beğenmedim. Ellerim çok pis. Ama ben bunu biliyorum ki hikaye oyunlarında ilk gördüğümüz kadın genelde karımız oluyor. Ay görev bölgesine çıkıyorum. Ben onu şimdi bacım olarak görüyorum. Çünkü bizim kabileden birisi. İleride bakalım ne olacak. Belki bunun hikayesi farklı olabilir, bilmiyorum. Ben sadece öyle düşünüyorum. Ya da şey olacak. Bunu böyle, böyle çok seveceğiz, seveceğiz, seveceğiz. Bağlanacağız buna böyle. Tam böyle değil. Hayırdır oğlum? Hangi git? Bak bak takkarlıya bak. Takkar şimdi gel. Takkar seni öldürsün. Takkar seni öldürsün. Takkar. Takkar seni öldürsün. Gel. Oğlum bak git vallahi billahi var ya takkar sana bir takkar iki takkar. Bacım geldim bacım yettim dur. Hikaye oyunlara bilgime dayanarak şey yapıyorum bunu bu arada. E belki bu oyunun hikayesi başkadır. Belki ne bileyim dost olarak da görebiliriz. Yeme lan yeme gerizekalı yaran için. Yedi amını. Çığlık ne kardeşim? Iy! Iy!
Usanma hocam.
İğrenç lan bununla evlenilir mi amına? Yok ya hikaye hikaye boş ver, ben bununla evlenmem. Bu ne amına? Kürdü. Elimizde verdi. Deli sesler mesler duyuyor. Deli midir nedir ya? Evet arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelelim. Bu bölüm çok ama çok kısa oldu. Biliyorum arkadaşlar okula gittiğim için çok fazla video çekemeyeceğim. O yüzden şu anda video stokluyorum. Yani siz bu bölüme yorum yaptığınızda ben tam 4. 5. bölümü çekiyor olabilirim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.